Abi ben adama kafasına kar çekiyorum. Adam kaskı gidiyor. Bayılmıyor. Adam bana füze atıyor anasını satayım. Var mı böyle bir şey?
Abi durağa gidince başlasaydık ya. Benim var ya bir gün sizin yüzünüzle zaten bir gün kaza yapacağım ya.
Baba hangi arabayı sağa çek direkt.
<laughs> Bu nedir ya? O bir kişi var.
Fark eder mi? <laughs> Oha.
Oha ya.
Daha
Bismillah.
ineli daha ne kadar oldu ki? Ben direkt ikinci kata çıktım.
Ya şöyle hemen iner inmez silah buluyorlar ya, ayar oluyorum ya. Lan daha aşağı inmedik adam çatışıyor aşağı.
Ye. Diyorum ya işte aynen.
Kanka. Onlar bot ya.
Ve daha uçak. Ya bot da abi yani. Mesela solda mesela AVM şeyi gözüküyor.
Bu kadar da olmaz da.
AVM ile vurmuş şekli.
Ha ben de bozukayla vurdum geçen. AVM ile vurdum diyor bana. Emre hatırladın mı onu?
Nasıl bozukayla vuruyorsun AVM ile.
Evet, evet kanki gördüm.
Botla şey en sonki adamı bozukayla indirdim. Tamam mı? Oyunu aldıydık işte çorba parasını. Ama şeyde AVM ile vurdun diyordu. Kayıtta.
Allah Allah.
Aynen.
O da değişikmiş abi. <laughs>
Parkur modüller var ya.
Oo baba silahı buldu tamam.
Abi sana bir şey diyeyim. Bu oyuna her güncellemede bu oyun boka sarıyor zaten. Değişiyor iyice.
Evet. Biz mesela geçen bir
Yanınıza sıkalım bak Yasir abiniz kızıyor.
evet yanıma sis alın. Ya aynen yanınıza sis alın bak. Siz dolaşmayın.
Daha demin attım ben iki tane.
Siz dolan.
Ayar oluyorum ben o siseye.
Abi öldüğümüz zaman sıkıntı ya.
Bombamı ayırmam da. Evet, evet. Sizden bir ricam scope. Varsa scope'unuz güzel bir tane. Oy.
Aha aha. Bu olmadı işte bak biri bizi görüyordu.
AKM'den M4'e dönmek ne güzel bir duygu ya. Al senin için sis aldım bak.
Ben şu durağa bir gireyim de. Ondan sonra ben göstereceğim onlara.
Benim yanımda biri var burada ya.
Kaç numarasın abi sen?
2 numarayım bak.
Geliyorum abi sana doğru.
Aşağıda biri var da arkadaşını öldürdüm biraz önce.
Bu turda ha.
Oğlum
Gördüm.
Zaten %80 Arap'tır. Helal olsun abi.
Amına kodum.
Vallahi seni vursa var ya tam karşımda adam ha. Ben de onu indiririm yemin ediyorum.
Canım bayağı yedi de. Aha yukarıda lan. Adam yukarıda.
Ne oluyor lan? Of. Sana gelirken bir tane
Ne oldu ikiniz?
Adam
adam sen sana geliyordum tamam mı? Adam karşıda bana bomba atıyor. M4'le taradım öldürdüm onu direkt. <laughs>
Adam
O değildi herhalde ya. Başkası mı atıyordu? Ne yapıyordu?
Ben şimdi durağa geldim.
yukarıdan attı ya şu bir numaranın olduğu yer.
AKM var.
Aha arkamızda lan.
60 tane de mermi var.
Gene bayılttılar beni.
Abi.
Benim yanımda arkamızda.
Nerede? Can.
Kim bayıldı? Yine mi?
Can yok can. Can yok. Bir numara.
Geliyorum ben de. Ben de geliyorum.
Onu bulursam var ya yaşatmam ha.
Şey bayılttı herhalde. Mehmet abi bayılttı herhalde. Adam.
Nereden vuruyorsun? Gavurun oğlu. Gördüm gördüm gördüm. Sıçtım ağzına gördüm. Ağzına koydum ben şimdi seni. Bak şimdi. Bak şimdi. Tut bakayım şu füzünü sen. Tutar mı lan acaba buradan? Hadi lan tutmadı. Kaçıyor. Evin arkasına kaçıyor.
Orada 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 orada.
Tamam aldım onu. Sen kimsin bize füze atıyorsun lan? Hayırdır? Yürek miymişsin? Yemiş belli ki de.
Bunda füze yok ama ya. Bunda bir şey yok.
Ya o da onun arkadaşıdır büyük ihtimalle. Aa, bir botumuz eksik zaten anasını satayım. <laughs> Videonun ne var sende? O tamam seni
Abi şu makinalıyı çalıştırıyor aklım çıkıyor. Biri dedim herhalde şeye geliyor.
şuradan da biri sıkıyor ya hadi. Nereden sıkıyor lan? Lan sigara yakacağım yakamıyorum ki füze atacaklar diye anasını satayım.
7.62 mermisi olan var mı? Bana 7.62.
Burada bizon var. Abi bizon çok iyi silah ya. Ama mermisini toplaman lazım iyice.
Bak benim olduğum evde de vardı şey. Yani. İşaretliyorum sana.
Valla bana 556 lazım ya.
Marked a location.
Bizon mermisi işaretledim alacağım.
Burada var abi. Bizon mermisi burada var.
Birileri geldi.
I got supplies.
Bak işaretledim. Geliyorum. Gelemiyorum.
Neyse. M416'ya dönüş yaparız.
Beni tarayan kim arkada?
Mehmet abi.
Ha. Lan haritada silah ateş sesi çıkmıyor diyorum.
Değil mi Mehmet abi?
Ne oluyor? Bizden biri tarıyor ama.
Mehmet abi onu çalıştırınca benim aklım çıkıyor ya.
17.
Diyorum arkadan biri çıkıyor herhalde.
Bu kadar herhalde. Gidelim şu skull'u basalım artık. Yeter daha. Scope bulan yok mu ya hala? 2 numara abi sende var mı?
Ne var mı?
Dürbün.
Dürbün hiç yok bende de ya. Bende var sadece. Bana roket mermisi lazım şimdi biraz. Bakalım sağa sola.
Ben daha yeni roket buldum oğlum.
Abi.
Sana roket mermisi lazım ha.
<laughs> Sanki bana mermisi lazım.
<laughs> Oğlum sis almayayım almayayım dedim. 3 tane sisim olmuş lan.
Hay mübarek insan. Hay mübarek. Gel biraz var. Gel.
Mantıklı ki.
Abi bende de yoktu. O yüzden aldım.
Lan arkadaş yamyam gibisiniz. Bir tane de evi boş bırakın ya.
I got supplies.
Ya 2 x dürbün lazım değil ya. Bana bayağı bir şey lazım. Ya veya 4 veya 6 o civarı lazım. M4'e bir tag.
İki.
Beyler
İki.
School'un çatısı şey boş. Ateş sesleri de yok. Orayı boşaltmışlar mı? Gitmemişler mi? Artık ne olduysa.
Abi
Gidelim bakalım bir. Var mı yok mu?
herkes dropta galiba.
Hava kapalı.
Drop bir tane ana bir tane kutu var sadece. Başka kutu koymamışlar ki.
Aynen. İkisini aldılar. Yok yok aldılar.
Aldılar mı? Vay neler var. Ne ara aldınız? Bence buraya dokunmamışlar herhalde ya. Buraya almamışlar ki.
Atlamamışlar buraya.
Yok helikopter yok.
Helikopter yoktu burada, mermiler full.
Botlar mı girmiş diyorum helikoptere kaçırmış.
Bak mesela 100 tane mermi, 100 tane mermi vardı. School'a bir girdim abi. 200 tane mermim var.
Marked a location.
290 tane hatta.
Bir şey getirsin.
M416 var bak, işaretlediğim yerde M416 var mermileriyle beraber.
Valla ben mermiyi tamamladım. Daha neremle alayım merak etme.
Allah Allah.
Gerçi bu ipnelere fazlası lazım da.
Mehmet abi az kalsın roket gidiyordum Mehmet abi.
Ne oluyor lan?
İyiyiz oğlum.
Abi bana dürbün lazım ya. Dürbünüm yok. Lanet olsun. Bak burada biri ölmüş. Dürbünün var mı kardeşim?
2 var.
Lan bir dürbün getireydin ya bize.
4 4 var bende, vereyim sana.
Olur abi, o da olur.
2'yi attım buraya. Bir saniye. Al paşa.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Tamam.
<clears throat> Aslında 2x de alabilir miyim? Alsam mı ya?
Oraya bıraktım. Yanaklık da vardı bak o şeyde, diğer adamda.
Yanaklık gerek yanaklık lazım değil bana da. Tamam, şu anlık iyi. 400 mermi.
Hadi gidelim buradan uzayalım.
Şu Toki'lerdedir büyük ihtimal adamlar ya. Ama olsa da çoktan sıkarlardı bize.
Tabii canım, gürültü yaptı bu kadar.
Tokilerde kimse yok, ben oradan geliyorum.
Bu adamlar burada değil.
Dolandım orada bir de. Sıkarlardı yani.
Aracımız var mı bizim?
Ya normal taktikleri bunlar ya abi.
Var var.
School'u bastıktan sonra school'dan oraya gidiyorlar ya normal.
Aynen aynen de kimse yok yani.
O zaman bunlar nerede olabilir? Atış alanında mı acaba?
Bak hospitaldeler ha. Hospital daha yeni aldılar. Oraya basalım bence. Oradan alana geçecekler büyük ihtimal.
3 numarayı niye almadı bu?
Someone has been here. Been here.
Reis beni unuttun reis.
Tamam, lazerim de var.
Abi Roza sandık verdi. Bence Roza'ya gidelim. Pusu atalım oraya.
Rozon neresinde lan o sandık?
Abi
Aha burada var.
2 dakikası var daha.
Şeyde.
Onun daha 2 dakikası varmış maşallah.
devam devam. Devam devam devam. Devam.
<clears throat>
Hadi çıkarayım bir AVM. Yeter bana. Yeter bana.
Helikopter geliyor. Helikopter geliyor.
Nerede kaldı?
Ben görmedim hala.
Atladı.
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 Atladı atladı. Oba.
Tamam aldım.
<laughs> Mehmet abi çok güzel aldı.
Aldım, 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 aldım.
Mehmet abi aldı onu koçum.
Kim aldı Mehmet abi?
Aynen aynen, felaket. Felaket aldı.
Aa, Mehmet abiye vermiş. Niye?
Roket atmıştı.
Roketi ben attım ama ona.
M416 ile aldı. Mehmet abi M416 ile vurdu. Şu helikopteri buradan kaldırın.
Cenazeyi alın abi buradan.
Herkes tutarsın bir yere abi. Ben şu evin tepesine çıkalım. Veya ben şu otluğa atayım. Bir yere. Helikopter. Helikopter var.
Nerede?
Ben varım ben.
255'te. 255. Büyük ihtimal sizi gördü gibi. Geri mi dönüyor bakalım. Yo, buraya doğru gelmiyor. Gidiyor. Dönebilir.
Abi bizim helikopteri bırakın artık. Aşağı atladı aşağı onu.
Kilitleniyorlar, kilitleniyorlar, kilitleniyorlar.
Çatıya çıkartmadı.
Biri kilitlendi, biri kilitlendi buraya.
Biri daha geliyor.
Helikopter çatıya bırakmasaydınız.
Beyler sıkıyorlar.
Bayılttım.
Ben de bayılttım birine. İki baygın, bir baygın var orada.
Aldım.
Yok, hepsi ölü.
İki tanesini aldım ben aldım.
Tamam, bir baygını alacağım ben şimdi, alabilirsem görüş açımda. Ah be, kaçtı.
Beyler. 330'dan atan biri var.
Lan nasıl yemiyorsun sen?
Karaca abiyi düşürdü.
Nereden atıyor ya?
Ye artık şunu. Tepede tepede.
Bunda 6x var.
Hangi tepede? Tam konu ver.
Marked a location.
Ye artık ye. Gözünün yağını yiyeyim, ye artık. Daha ne kadar sıkayım ben sana.
Mehmet abi geliyorum sana, evin içinde kal abi. Geldim geldim geldim.
Abi buraya.
Gel abi gel gel buradayım, gel abi gel, gitme gel.
Lag var orada herhalde. Tutmuyor çünkü buradan.
Nereden atıyor?
Tepede abi bak, işaretledim.
Marked a location.
Gözüküyor hala açıkta ama işte benim mermim oradan oraya işlemiyor. Arkaya kaçtı.
Kaçtı.
Sandık açıldı mı?
Açıldı da almayın abi sandığı.
Açıldı açıldı.
Gelecekler daha çünkü.
Hiçbir şey yok lan. Hiçbir şey yok lan. M249 var alacak varsa. AVM çıkmadı lan. Alan geliyor yalnız ha.
Aynen gitmemiz lazım. Şu adamlar lootladınız mı? Öldürdüğümüz adamları.
Evet.
Onlar tepede adamlar var. Tepedekiler bir öldü. Birini baygın yapmıştım. Kurtaramadılar onu. Diğeri kaçtı. O tepenin arka tarafına doğru.
Bu var. Bu var.
Bak bunda roket mermisi var.
Ne var?
Hadi helikopterle gidelim.
Helikopter pert bizim.
Bizim yok yok, bu adamların getirdiği helikopter var.
Tamam onları aldım ben işte. Onu aldım, patlattılar işte. Alan dışındayız yalnız. Bence bir an önce topuk.
Şu lavuğa bakalım mı?
Oradadır büyük ihtimalle. Bakalım abi. Tepedeydi. Sağ tepeden. Araba var orada.
Kaçtı galiba ya bu.
Araba falan vardı büyük ihtimalle onun. Kaçmış. Yoksa orada olurdu. Ay Allah kahretsin be. Yeter ya.
4 numara düştü. Ben.
Nasıl?
Düştüm ya. Abi böyle bir şans olamaz. Ben ayarlardan şunu yukarı çekeceğim abi. Basıyorum ikide bir elle.
Bu dürbün atarken oluyor değil mi?
Helikopter mi var?
Bende de.
Helikopter var.
Nerede?
Ses alıyorum.
Aldım.
Tamam.
Bayağı sıktım lan ben de ona. Şarjör boşalttım. Nasıl şey yapmadı ya.
Son anda sesi aldım ha.
8x alayım abi.
8 var, 6 var. Bu adamdan.
Altı isteyen alsın da.
Biraz roket mermisi basaydık iyi.
Susturucu var.
Ama 10 tane roket aldım. Tamam.
Ne susturucusu var lan bunda?
Otomatik.
Gerek yok ya. Kompansatör var.
Bir ekip kaldı.
Aynen.
Hadi be lazeri yemişim neyse.
Onlar da iki.
Mehmet abi yargı dağıttı videoda.
Evet. Ben geç kaldım ama size.
Abi bütün killer onda. Ben karla birini bayılttım, birini aldım zar zor. Kendi kendine öldü salak.
Burada birini kaldırdılar.
Aa, adam kaldırdı, adam kaldırdı.
Aşağıda birini kaldırdılar.
Aşağıda aşağıda.
Roketleyin. Arabanın yanında. Arabanın yanında. Bas abi roketi. Bas abi roketi.
Marked a vehicle.
Çok güzel. Tamam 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 tamam. Çocuğa yazık oldu ya.
Tamam birini daha aldım.
8'i var bunun.
Ay. Kardo o çağırdı adam nerede? Bu atlamadı herhalde o.
Tamam gitti işte amcaoğlu.
İki kişi miydi buradaki şimdi?
Evet.
Aynen 2-2. Bir de şu kutunun arkasında var. Hadi gidelim.
Bundan sonra araca gerek var mı ya?
Evet. Evet, aracı bırakın bundan sonra dediğin gibi şeyle devam edelim. Çok çok çekeriz.
6 var bunda, DP var. Gerçi bu saatten sonra gerek yok ya.
Altı.
3.
3 kişi. 3 kişi. 3 kişi de büyük ihtimal takımdır. Hallederiz.
Başladım lan gene.
Başladık abi. Ekip toplandık yine.
Allah'ın delisi.
Toplandık abi yine. Artık açtık abi kendimizi. Yayın mayın yapmaya başladık.
Aslında Mehmet abinin klasikte yapması lazım abi.
I got supplies.
Klasik daha iyi.
Biz de ben klasiği sevmiyorum abi ya. Şu ağır silah çıktığından beri.
Aynen ben de oynamıyorum.
Abi klasik şimdi birinci zor, birinci olmam zor olduğu için
Marked a location.
Klasikte tam tersine ben dün 7-8 oyun attım. Liyakat yükseltmek için üçünde de birinci oldum ha. Bot vardı genellikle. Çoğu bot.
Ya 3 kişi inat etmeyin. Gelin ölün işte ya. Niye zorlaştırıyorsunuz ki işimi şimdi?
Bunlar takım değil bence.
Lan <laughs> 449 tane mermim var zaten. Boşaltacağım hepsinin üstüne.
Mermi bende de çok.
Eğer biri ölürse takım değildir zaten. Onlardan biri ölürse. Aslında şu aşağıdaki evleri alabilirdik ya. Alan dışı orada.
Roket atıyor biri.
Nereden kanka?
Mehmet abinin oradan. Mehmet abi aldı birini.
Mehmet abinin oraya doğru gidiyorum.
Mehmet abinin arkasını kollayacaktım da ağaç girdi arkaya ya. Önü kapattı.
<clears throat>
Mehmet abinin şu an en az 10 kilo var herhalde.
Muhtemelen.
Kar 98 var burada. <laughs> İstesen çıkmaz. Aynen.
Gördünüz mü adamlar?
Bayıldı abi.
Çok iyi.
Ben de 2 saat çatıya çıkmaya çalışıyorum ha.
Bunda bir şey yok abi. Buna bakıyorum. Bunda da mini var. Tamam şu an bir şey yok.
8 leş, 3 leş, 6 leş. Toplam kaç leş olmuş? 16, buradan 19. Yani.